Göreceksin badem şekerini. Sabahlara, akşamlara kadar çalışıyor. Gerçi ne çalışıyor onu da anlamıyorum ya. Üç tane kitabı var. Çevirip çevirip aynı şeyleri okuyor. Çok azimli. Takmış kafaya, kesin iyileştirecek seni. Köyden gitmek için yapıyor aslında ama.
Hüseyin, bütün gece uyumadım. Rahat bırak beni, git.
Badem.
Ne?
Badem.
He. Anne diyemiyorsun ama bademi öğrendin öyle mi?
Ne?
Hiçbir yere gelemem, uyuyacağım. Hüseyin! Hüseyin! Ne yapıyorsun Hüseyin? Oğlum bıraksana!
Hüseyin dur kork. Hüseyin! Muhtar bir şey söyle. Seni dinler. Muhtar! Yavaş yavaş. Hüseyin biraz yavaş git ya.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Kusura bakma. Ben al getir dedim ama Hüseyin birazcık yanlış anladı sanırım.
Önemli değil. Ama artık bıraksa iyi olur yani.
Hüseyin bırak Hüseyin bırak.
Ulan!
Ne gülüyorsun be?
Sen kitapların üstünde mi uyudun bütün gece? Sen gel bakayım benimle. Bir şey göstereceğim gel.
Bu ne?
Halam zamanında yaptığı bütün işleri buraya not ettiydi ama o kadar kargacık burgacık ki. Tabii kimse okuyamadı bugüne kadar.
Ben okurum.
Nasıl?
Ben doktorum Ayşe. Benim yazım bundan daha kötü. Bak zatürre yazıyor burada.
Buldum. Vallahi buldum.
Dağda nadiren yetişen zehirli bir ısırgan sebep olmuş halanın hastalığına. Devası da aynı dağlarda yetişen bir çiçek. Kız çiçeği.
Azmakta olur o çiçek. Uçurumun kenarında çıkar kör olmayasıca.
Vay anam vay. Burada mıymış bu kız çiçeği ya?
Gözün korktuysa ben giderim.
Olmaz. Ne olursa olsun iyileştireceğim halanı. Ama sen de söz verdin. Bırakacaksınız beni.
Sen de ne meraklıymışsın gitmeye.
He?
Sözüm söz diyorum, sözüm söz.
O ne be? Buldum. Buldum.
Ee, nasıl alacağız onu orada?
Ben alırım.
Olmaz, doktor düşersin, olmaz.
Bir şey olmaz.
Ya köyden gideceksin diye tehlikeye atılmaya değer mi?
Değmez. Ama halanı iyileştirmek için değer.
Mehmet, dikkat et olur mu? Bak yavaş yavaş git. Dikkat et ne olur yavaş.
Az kaldı. Aldım. Ayşe!
Dikkat et Mehmet!
Mehmet! Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Mehmet Bey. Mehmet Bey.
Neredeyim ben?
İlçe hastanesindesiniz.
Ne oldu?
Uçurumdan düşmüşsünüz. Kolunuzda ve kaburganızda kırıklar var. Ucuz atlatmışsınız.
Mehmet teyze iyi mi? Kız şey işe yaradı mı?
Biz bir M R daha çektirelim.
Peki doktor bey.
Bak işte iyiymiş adam Ayşe. Hadi gidelim.
Olmaz. Bir durup teşekkür etseydik.
Ayşe bulaşma adama.
Öyle ya. Sonunda özgürlüğüne kavuştu.
Kızım dua et de adam bizi şikayet etmesin. Ayşe yürü hadi. Yürü hadi gidelim. Kızım yürü. Yürü.
Ayşe. Ayşe.